Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dünyanın yapısı. Bu dersimizde dünyanın iç yapısı nasıl ve nelerden oluşmuştur bunları öğreneceğiz. Derse giriş yaparken kısa bir hatırlatma yapıyoruz. Dünyamızın şekli neye benziyordu arkadaşlar? Duyamıyorum. Evet, küreye benziyordu. Dünyamız iç içe geçmiş katmanlardan oluşmuştur. Bakın burada gördüğünüz gibi iç içe geçmiş katmanlarımızdan oluşmuş. Peki bu katmanları gruplandırdık. İç katmanlar ve dış katmanlar olarak yazalım. En içten başlıyorum. En içte iç çekirdeğimiz vardır. Yazalım buraya iç çekirdek. Hemen üstünde dış çekirdeğimiz var. Dış çekirdeği de yazıyoruz. Ve bu katmanın adı manto ya da diğer adı magma diye de söyleyebiliriz. Manto ya da magma. Dış katmanlara geçiyorum. En dışta hava katmanı vardır. Bakın arkadaşlar şurada gazlardan oluşan katmanımız hava katmanıdır. Hemen yazalım. Hava katmanı. Hava katmanının bir diğer adı da atmosferdir. Atmosfer diye de geçebilir. Evet, burada ne katmanı vardı? Kara katmanı, yani yer kabuğu da diyoruz buraya. Bu katmanımızın adı kara katmanı. Diğer adıyla yer kabuğu. Yazalım parantez içinde yer kabuğu. Evet, bu katmanın adı da su katmanı arkadaşlar. Sulardan oluşan katman su katmanıdır. Bu katmanlarımızı sırasıyla tanıyalım. Çekirdekten başlıyoruz. En içte iç çekirdek ve dış çekirdeğin olduğu yer. Biz oraya çekirdek diyoruz. Dünyamızın merkezinde bulunur. İç çekirdek, bakın söylemiştim, iç çekirdek ve dış çekirdek olarak iki kısımdan oluşur. En sıcak katmandır. Önemli püf noktaları: çekirdek arkadaşlar dünyanın merkezinde bulunur. İç çekirdek ve dış çekirdek vardır. İki kısımdan oluşuyor ve en sıcak katmandır. Unutmuyoruz. Mantoya geçiyorum. Diğer adıyla magma yer kabuğunun altında yer alır. Erimiş kayalardan oluşur. Evet arkadaşlar, manto burada. Okları takip ediyoruz. Manto da yer kabuğunun hemen altında ve erimiş kayalardan oluşuyor. Hava katmanına geçiyorum. Gazlardan oluşan katmandır. Evet, bakın dıştaki gazlardan oluşuyor hava katmanı. Kara katmanı ise en dıştaki kısımdır.
Canlıların üzerinde yaşadığı bölümdür. Kıtalar, dağlar, okyanusların tabanları yer kabuğunu oluşturur. Dünyanın en ince katmanıdır. En ince katmanımız kara katmanı. Su katmanına bakalım. Sulardan oluşan katmandır. Evet arkadaşlar, adı üstünde su katmanı da sulardan oluşur. Kara katmanının özelliklerine bakalım. Üzerinde insanlar ve diğer canlıların yaşadığı taş, toprak ve kaya parçalarından oluşan yer kabuğuna ne diyoruz arkadaşlar? Kara katmanı diyoruz. Evet, yazıyorum. Kara katmanı denir. Peki bu kara katmanında neler vardır? Onlara bakalım. Dağlar. Bakın dağları görüyoruz. Demek ki kara katmanında dağlar var. Yazalım. Dağlar. Başka neler var? Ovalar var. Ovaları da yazıyorum. Ovalar. Evet, burada kayalar var. Kayaları yazalım. Kayalar ve burada da deniz tabanı var. Deniz tabanını da yazıyorum. Bu katmanı oluşturur. Demek ki bu katmanda dağlar, ovalar, kayalar ve deniz tabanları var. Önemli bir bilgim var alt tarafta. Bu katmanın kalınlığı her yerde aynı değildir. Her yerde aynı değil arkadaşlar bu katmanın kalınlığı. Neden? Hemen söyleyeyim sizlere. Dağların olduğu yerde kara katmanı daha kalındır. Peki okyanus deniz diplerinde, deniz tabanlarında ise bu katman daha incedir. Bunu unutmayalım. Alta geçiyorum. Dünyanın en ince mi kalın mıydı? Hatırlayalım arkadaşlar. Dünyanın en ince katmanıdır. Bunu da unutmuyoruz. Su katmanına geçtik arkadaşlar. Su katmanı nelerden oluşuyor bakalım. Yine görselleri inceleyip sırasıyla yazıyorum. Evet, bu katmanda denizler var. Denizleri yazıyorum. Denizler. Burada okyanusu görüyorum. Okyanuslar. Evet, yazalım. Okyanuslar. Evet, burada bir gölümüz var. Göller. Burada da akarsuyumuz var. Akarsu, akarsular ve yeraltı sularının oluşturduğu katmandır. Demek ki su katmanında denizler, okyanuslar, göller, akarsular ve yeraltı suları var. Alta geçiyorum. Su katmanı birçok canlıya yaşam alanı oluşturur. Yazalım. Evet, yaşam alanı oluşturur. Baktığımızda arkadaşlar birçok canlının yaşadığını görüyoruz.
Alta geçiyorum. Suların çoğunluğu tuzlu sudur. Bunu da yazıyorum. Tuzludur. Evet, alta geçtiğimde içilebilir ve kullanılabilir sulara da tatlı sular diyoruz. Tatlı su denir. Arkadaşlar, göller ve akarsular tatlı sulardır. Denizler ve okyanustaki sular ise tuzlu sudur. Hava katmanına geldik. Arkadaşlar bu konular önemli. Buraları iyi dinliyoruz. Hatta not alarak dinleyelim mümkünse. Hava katmanına bakalım. Etrafımızı ve dünyamızı saran farkında olmadığımız renksiz ve kokusuz çeşitli gazlardan oluşan katmana ne diyoruz? Hava katmanı diyoruz. Yazalım. Hava katmanı veya diğer adı neydi arkadaşlar? Söylemiştim dersin başında. Atmosfer de yazalım. Diğer adıyla atmosfer denir. Yağmur. Bakın burada yağmur yazalım. Yağmur. Burada kar var. Kar yağmış. Kar. Burada rüzgarlı bir hava var. Rüzgar. Evet, burada sis görüyorum. Sis. Ve gökkuşağım var. Yazalım gökkuşağını. Gökkuşağı gibi hava olayları bu katmanda oluşur. Yani bu olaylar yağmur, kar, rüzgar, sis, gökkuşağı hava katmanında oluşuyor. Alta geçelim. Dünyamızı güneşin nokta nokta ışınlarından korur. Güneşin zararlı ışınlarından kor- koruyor arkadaşlar. Zararlı ışınlarından korur bizi. Alta geçiyorum. Canlıların yaşayabilmesi için gerekli nokta nokta bu katmandadır. Arkadaşlar, canlıların yaşayabilmesi için neye ihtiyaçları vardı? Evet, oksijene. Oksijeni yazıyorum. Gerekli oksijenimiz hava katmanında bulunur. Dünya üzerinde karalar mı yoksa sular mı daha çok yer kaplar? Evet arkadaşlar, konumuzun başlığına dönecek olursak karaların ve suların kapladığı alanları öğreneceğiz. Evet, dünya üzerine bakalım. Evet, iki tane rengimiz var. Mavi ve kahverengi. Mavi olan alanlar su katmanını, kahverengi olan yerler ise kara katmanını ifade ediyor. Dünyamızı da dört parçaya ayırırsak üç parçasını hangi katman oluşturur? Evet, sizce su katmanı. Alalım kalemimizi. Su katmanını yazıyorum.
Evet, üç parçasını su katmanı oluşturdu. Bir parçası da kara katmanı oluşturur. Yazalım kara katmanı. Dünya üzerinde suların kapladığı alan daha fazladır. Bunu unutmayalım. Evet, üç parçası su katmanı, bir parçası kara katmanıdır. Evet, güzel boyamalı bir etkinliğimiz var. Dikkatli dinleyelim. Kara ve su katmanlarının kapladığı alanları aşağıdaki dünya şeklini boyayarak gösterelim. Aşağıda dünya şekli olduğunu düşünürsek arkadaşlar, bir önceki sayfada dört parçaya bölmüştük. Hatırlatayım. Evet, dört parçadan üç parçası su, bir parçası da kara katmanıydı. Bunu unutmayalım. Önce dünya üzerinde bir parçamız kara katmanı. Kahverengiye boyuyorum kara katmanını. Evet, boyamamı yapayım. Evet, buraya da kara diye yazalım. Kara katmanı. Geri kalan üç parçamız ise su katmanıydı. Bunları da boyuyoruz. Su katmanını maviye boyuyorum. Evet, biraz hızlı boyuyoruz. Evet, bir parçamı daha boyayacağım. Yukarıda var. Burayı da taşırmadan boyamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Evet, üç parçamda su katmanı. Buralara da su katmanı diye yazalım. Su katmanı. Şimdi bunları oran olarak ifade ediyorum. Dört parçaya bölmüştüm. Evet, kesirler konusunda burada bir hatırlamış olalım. Dört parçaya böldüğümüzde kara katmanı bir tanesiydi. Yani dünyanın dörtte biri kara katmanı. Su katmanını bulalım. Yine kaç parçaya bölmüştük? Dört parçaya bölmüştük. Kaç tanesi su katmanıydı? Bir, iki, üç. Üç tanesi su katmanı. Yani dünyanın dörtte üçü de su katmanıdır. Dörtte biri kara, dörtte üçü sudan oluşur. Buraya kadar öğrendiklerimizi etkinliğimizle pekiştirelim. Birinci etkinliğimizde aşağıdaki bulmacayı doldurmamızı istiyor bizden. Evet, bulmacada boşluklarımız var. Soruları okuyup dolduruyoruz. Dünyanın merkezinde yer alan en sıcak katmandır. En sıcak anahtar kelimemiz. En sıcak katman çekirdekti. Yazalım birinci boşluğumuza. Çekirdek.
İkinci soruya geçiyorum. Taş, kaya, dağ, ova gibi toprak parçasından oluşan katmandır. Arkadaşlar bu katman hangisiydi? Evet, duyar gibiyim sizi. Kara katmanı. Yazalım bunu da. Kara katmanı. Üçüncü sorudayım. Hava katmanının diğer adıdır. Bunu da söylemiştik, hatırlayalım. Diğer adı atmosferdi. Yazıyorum. Atmosfer. Dördüncü sorudayız. Denizlerin, okyanusların, akarsuların ve göllerin oluşturduğu katman su katmanıydı. Zaten S harfiyle başlıyor. Burada ipucu verdi size. Su katmanı. Son sorumuz, yer kabuğunun altında yer alan ve erimiş kayalardan oluşan katman hangi katmandı? Mantoydu ya da diğer adı magmaydı. Bakalım hangisi oluyor? Buraya manto olmaz çünkü burada M harfi var. O halde magmayı yazıyorum. Magmadır. İkinci etkinlikteyiz. Aşağıda verilen ifadelerde noktalı yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Evet, boşluk doldurma etkinliğimiz arkadaşlar. Boşlukları uygun olan kelimelerle dolduruyoruz. Kar, yağmur ve nokta nokta gibi olaylar hava katmanında meydana gelir. Hmm, hangisi olabilir acaba? Kar, yağmur ve rüzgar. Evet, bu hava katmanında gerçekleşen olaylardır bunlar. Canlıları güneşten gelen nokta nokta etkilerden hava katmanı korur. Evet, güneşten gelen zararlı etkilerden korur. Kara katmanı dünyanın en ince katmanıdır. Bunu unutmayalım. Hatta arkadaşlar videoyu durdurabilirsiniz. Önceden kendiniz yapın. Daha sonra da benimle birlikte kontrolünü sağlarsınız. Dünyamızı dört parçaya ayırırsak üç parçayı oluşturur. Üç parçayı oluşturan hangi katmandı? Su katmanı. Yazalım buraya. Su katmanı oluşturur. Üç parçası su katmanı, bir parçası da kara katmanıydı, hatırlayalım. Kara katmanına, evet, diğer adı neydi? Yer kabuğu. Yer kabuğu da denir. Buraya yer kabuğu yazıyorum. Ve son olarak canlıların yaşaması için gerekli olan hava katmanında yer alıyordu. Gerekli olan neydi? Oksijen. Evet, oksijenimiz hava katmanında yer alır.
Üçüncü etkinliğe geldik. Bol görselli bir etkinlik. Aşağıda verilen araçlar hangi katmanda kullanılır? Alttaki kutucuklara yazalım arkadaşlar. İlk görsele baktığımızda hava katmanında kullanıldığını görüyorum. İkincisi kara katmanında kullanılır. Üçüncüsü bu da kara katmanında kullanılır. Evet, bu görselimiz su katmanında kullanılır. Uçak hava katmanında kullanılır. Aracımız kara katmanında. Evet, bu da kara katmanında. Su katmanında kullanılır ve son olarak balonumuz da hava katmanında kullanılır. Şimdi sıra sizdeye geldik. Aşağıda verilen görselleri bulundukları katmanlarla eşleştiriniz. Cevaplarınızı videomun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.